Bugün Everest zirve yapacağız. Şimdi e, ana kampa doğru yürüyoruz.
Canım su çekti diye. Kocamın beni suyun en meşhur olduğu yer Bigadiç'e ve Sındırgı'ya getirmesi şaka mı?
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Ya köyde de bok kokusu olmayınca bir üzülmüştüm. Fark etmedin mi? Yüzüm düştü.
Aynen. Tamam.
Yiyeceksin. Gir lan. Kamera çekiyor mu lafları?
Arkadaşlar Şefik abi geçimini yürüyüşlerde kahve satarak sağlıyormuş.
Oo.
Sıcak.
Güzel. Ellerim ısındı var ya, çok güzel.
Ha. Günaydın.
Günaydın. Tipimize bakılırsa benim bakalım neredeyiz. <laughs> Everest'te.
Belki akşam belki akşam izliyorlar. Günaydın diyoruz ama.
Ay işte bize sabah. <laughs> Bizce günaydın. Balıkesir Sındırgı Çoturtepe <laughs> köyü mü ne?
Aynen Çötürtepe.
Çoturtepe'ye yürüyoruz. Bakalım bir yarım saat olmadı herhalde başlayalı. Hava soğuk. <laughs> Ağzımızdan çıkan buharlardan belli olur. Güneşli ama soğuk. Her yerde kırağı var. Şöyle beni bir çek. <laughs> Baştan aşağı. Hazırım.
Bugün Everest zirve yapacağız. Şimdi e, ana kampa doğru yürüyoruz.
on beş yirmi dakika yürüdük. Şu an bu fazla geliyor.
Aynen çıkaracağız.
Çıkaracağım galiba.
Terlemememiz lazım. Bayağı bir kalabalığız. İki araç.
<laughs> Elif el sallıyor.
kırka yakın kişi. <laughs> Elif var. Elif'le Bertan. Elif'le Bertan hatırlayanlar beğene basabilir. Hadi bakalım.
Evet.
Devam edelim. Elif nasıl gidiyor?
Şu evi almak istiyorum. Şu evi Bertan doğum günü hediyesi olarak yirmi beş Şubat.
Şurada.
Onu bana alır mısın? Canım su çekti diye. Kocamın beni suyun en meşhur olduğu yer Bigadiç'e ve Sındırgı'ya getirmesi şaka mı? Kocam şaka mı ya?
Su reklamı.
Bu su...
Oo.
Mutlu! Mutlu!
Buz buz. Çok kötü bu.
Su, su.
<laughs> Selamlar, merhaba.
Abi var mı izleyicilere söylemek istediği bir şey var mı?
Benim izleyicilerimiz takip etsinler.
<laughs> Abone olsunlar.
<laughs> Abone olsunlar. <laughs> Yürüsünler.
Yürüsünler, spor yapsınlar.
Evet, spora devam. Sporla genç kalıyoruz. <laughs>
Şefik abi kaç yıldır yürüyorsun?
Ee, Allah bana bayağıdır yürü kulum demiş herhalde. Epeydir yürüyorum ya. iki bin dokuzda başladım Baldağ'a.
Vallahi.
Hı hı. Bir iki üç yıl ara vermiştim. Ondan sonra tekrar başladım.
Bisiklet de var, yürüyüş var.
Bisiklet var, yürüyüş var, yüzme var. Bir tek uçma yok.
Motosiklet var. Bir tek uçma.
Motosiklet var, bir tek uçma yok daha. Onu da yüksekten korkuyordum ben ama Baldak'la yendim korkumu.
O da olur.
Aynen. Tırmana tırmana.
Gerçekten tırman, hı hı, tırmanma, ondan sonra o kaya tırmanışı falan böyle o yükseklik korkumu aldı.
Zirvelere tırmana tırmana. Uçabilirsin o zaman artık.
Uçarım tabii canım.
<laughs> Aa, bir uç bakayım abi.
<laughs> Ama çok pahalandı.
<laughs>
<laughs> Uçarım.
Düşme aman ha. <laughs> Bize zirvede şey şovunu yapacak mı abi?
Yapacağım tabii ki.
Tamam o zaman bekliyoruz.
Yapacağım.
<laughs>
Tamam.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Kanalıma hoş geldin. Elif zirveye çıkacağız bak. Ne düşünüyorsun?
Ben dayı var ya aşağıda. Bir de nine vardır evinde herhalde. Onların yanına gideceğim. Sobanın üstünde ekmek kızartacağız. Tereyağı süreceğim, yiyeceğim. Çay içeceğim, siz çıkın. Ben gelemiyorum. Annem izin vermiyor.
Annem izin vermiyor, bacaklarım izin vermiyor.
Bacaklarım izin vermiyor. Kocamı da alın gidin. Ben gelemeyeceğim.
Elif zirve çıkamamıştır diyenler beğensin, videoyu durdurup çıkmıştır diyenler yorum yapsın. <laughs>
Sucuk ekmek için ateş yakıldı deseler koşturarak çıkardım. Ama sucuk da yok, ekmek de yok.
Buz tutmuş.
Buz olmuş.
Baksana nasıl donmuş.
Çok güzel.
Çok soğuktu. Eksi vardı bence.
Vardı. Bugün zaten öyle olacaktı da.
Çok soğuktu. Yürümeye başladık.
Şu an güneşin göründüğü yerler bayağı ısıtıyor.
Çıkardım.
Şey, gölgeler soğuk.
Baktık terleyeceğiz. Çıkara çıkara. Geldim şu an. Tek kat kaldım ben.
Mutlu poları bile <laughs> çıkarttı.
Ezgi <laughs> ikinci katta.
Ben daha bir kat fazlayım. Hadi üç deyince koşuyoruz. Hazır mısınız?
Hayır.
<laughs> Bir, iki, üç.
Hadi. Elif nasıl gidiyor?
Sağıma soluma bakıyorum. Herkes azimle yürüyor. Herkes pazar gününü ne kadar güzel bir amaç uğruna harcamış. Diyorum yerde keçi bokları var. <laughs> Motive olmak için daha ne arıyorsun?
Kayaların üstünden akan su. Daha doğrusu akamayan su. Altından akıyor. Çok güzel altından akışı. Faber-Castell on ikili pas-, maske, <laughs> ay, pastel boya seti.
Tırmanmaya başladık.
Uuu, kayaya gelmişiz. Ay, ay aşkım.
İtme, itme, itme. Dur. <laughs>
Kayıyor, burada buz var galiba. Niye kaydın?
Oğlum. Bir elimde GoPro, bir elimde bu. Bir elimde cımbız.
Bize bir yere yayılalım lütfen.
Yayılalım. Mola galiba. Aşkım şuraya gidelim mi?
Fotoğraf molası.
Atla.
Ilımış su biraz.
Kafein al yeter. Dağdasın, çok da şey yapma.
İyi geldi. Tatlı.
Çömdük.
O şu poşeti verir misin? Çöpünü de at ver.
Oh.
Ada çaylarım düşmez değil mi orada?
Hayır. Evet.
Ayakkabım bağcığı çözülmüş gibi hissediyorum.
Hadi bakalım keçi.
Keçi keçi. Keçiler bile buraya çıkmamıştır.
Keçi. Buz tutmuş. Baksana. Kayada daha çok kalıyor galiba.
Baksana Pamukkale gibi.
Şuna bak. Aşkım al. Kır bakayım.
Oha.
Aç ağzını.
Çok güzel.
Ye de. Pazartesi günü hastaneye götürürüm ben seni.
Çok güzel.
Bedava meybuz.
<laughs> Adamın kafasını tutuyor. <laughs> Uf, çok kalın bir kar. Buz tabakası.
Sonra kelebek çıkıyor, yumurtluyor her tarafı.
Ben bir tırtıl.
Ağacı mı öldürüyor bu?
Tabii. Ve her tarafı sarıyor sonra. Kopar onu oradan.
Şey al şuradan ya, dur. Al böyle. Alabiliyor musun?
Ayağın altına es. Hem de size.
<laughs> Şerefsiz.
Ormanı mahvediyorlar.
Bir şey değil mi? Ezilmiyor biliyor musunuz?
Ama bunun da faydası vardır abi. Biz iyi mi yaptık kötü mü yaptık bilmiyorum ama.
Ezilmiyor.
Valla bunlar şu müptelalda orman var ya, perişan oluyor.
Hı hı. Vallahi. Hastalık yayıyorlar yani.
Tabii bizim o
İyi. Dağlara çıkıyor. Sen nereye gidiyorsun? Buralar senin mekanlar ha. Eşeğin adı ne?
Çok tatlı.
Boz eşek.
Boz eşek.
<laughs> Bir eşek de bize lazım. Böyle yürümesi zor oluyor. <laughs> Verecek. Vallahi yürüyoruz işte böyle.
Yürüyüş grubuyla yürüyoruz.
Çok. Senin her gün yaptığını biz haftada bir yapabiliyoruz işte. Köyde vakit de geçmiyor. Doğru diyorsun.
Vallahi.
Dikkat edin, şu dalları savurabilirim.
Vallahi bir tanesi kulağımı.
Geldi mi?
Elif dikkat et, acele etme Elif.
Bak buralarda kalmış.
Evet.
Sana <laughs> minik bir kartopu.
Vuramadım. Bakın burada pürçükler var.
Ne var?
Çam pürçükleri ama altları boş. Yoklayın öyle basın. Burnumla sizi çekiyorsam kusura bakmayın. Nabızlar biraz yükseliyor. Yer yer.
Bertan ayı gibi.
Bertan tam bir dağ adamı.
Adam ayı gibi.
<laughs>
Her ortama girer. Nasıl geliyor bak ilerlerden.
Nereden gideceğiz?
Avına yaklaşan bir kurt misali.
Şuradan mı?
Wow. <laughs> Sandviçin tarifini ver bakalım. İçine neler koydun?
İçine
Peynir, domates.
Ekmekten başla.
ciabatta ekmeğini tazecik fırından aldım.
Hı.
Ondan sonra içine, yani Balıkesir'deyiz malum, elli, ta-, elli tane farklı peynirimiz var, elli çeşit. Buna yakışır. Ben de bu sandviçe üç tane peynir koyayım dedim. İvrindi kelle peyniri var.
Oh.
Havran sepet peyniri var.
Oh.
Ondan sonra bir de İzmir beyaz peynir var. Pardon, İzmir tulum var. Ee, beyaz peynir var. Dört peynir etti o zaman. Dana salamı koydum. Salkım domates aldım kokulu.
Oh.
Domatesi koydum. Kapattım. Streçledim. Sizler için afiyetle.
Harika olmuş.
Ellerine sağlık.
Buralara yiyin diye getirdik. Afiyet bol şeker olsun. Aşkım nasıl diye sormaya kalmadan Bertan yedi. Heh, yanımıza geliyor. Neden yanımıza geliyor? Tost yemek için.
<laughs> Ekmeğin özelliği ne?
Hmm. Yanlış bilmiyorsam İtalyan ekmeği.
Hmm.
Ekşi mayalı.
Bunun üzerindeki un değil mi böyle?
Hı hı.
Eline sağlık, harika olmuş.
Afiyet olsun. Bak aşağı bir daha beni koy. Bir daha tırmanırım. Çünkü
Sen onu bir geç. Sen onu bir geç.
hı. Neden de
Daha inerim. İniş daha zor.
İniş daha kolay. Bence.
Vallahi.
Hı hı. Çıkmaktı mesela. Hep yokuş tırmanırken hayatta zorlandığım alanları düşündüm. Ne dedim biliyor musunuz kendime?
Hı.
Çok erteliyorsun. Ertelediğin için zorlandığın şeyler gözünde daha çok büyüyor. Bu yokuşu tırmanacaksın. Hayatta da gerekli şeyleri yapacaksın yani. Hani bu yokuş tırmanmak eşittir. Hayatına getiriyorsun, onu o an yaşayacaksın. Ya yapamıyorum deyip vazgeçeceksin. Aman ben bunu yaparım deyip ertelediğinde daha zor oluyor. Çıkarken.
Motivasyon konuşması gibi oldu.
Biraz. Hı.
Etkinliği bitirip Balıkesir'e gitmemiz yedi olacak.
Şunu. Al şunu ye.
Hı, ama.
Yiyeceksin. Ye lan. Kamera çekiyor mu laflarımı?
Evet.
Çekiyor. Senin senin çirkefliğini görüyor herkesin.
Zorbalıklarını de. Zorba dedim o.
Zorba da.
Zorbası zorba.
<laughs>
<laughs>
Zorba olma kanka ol.
Hmm.
Öyle bir slogan var.
Hı hı. Ay arkadaşlar doydum, doyduğuma üzülüyorum.
Niye? Daha yemek istiyorsun ama.
Evet. Bunlar bize bir, bir gadişte, bir gadişte et yedirirler mi?
Yiyin, çantanız hafiflesin.
Of. Elif iyi misin?
Evet yolları dardan, bana bakma benim yarim var.
Var var.
Var var.
Evet abi. Aha.
Ha Şefik abi şurada bir amuda kalk hadi.
İşte bu. Şefik abi verdiği sözü tutacak.
Sonra biz yapacağız. Ayağıma dikkat et. Çok oraya gitme.
Abi düşmezsin değil mi?
Düşmem herhalde ya.
Geride yap, geride yap.
Bence buraya doğru yap.
Heh.
Bence aynen.
O tarafa doğru düş.
Abi çok ileridesin. Aynen gel abi. İşte bu. Wow.
Bravo.
Ne yapıyorsun? <laughs>
Canını yaktım.
Kayalardan kayalardan. Hoppa. İnişe geçtik. Yalnız şey gibi değil mi?
Ha? Ne gibi?
Hobbit'te vadiye gidiyorlar ya.
Ha? Aynen.
Hobbitler, Gandalf, cüceler.
Onun gibiyiz.
Nasıl?
Çok güzel.
Ha.
Çok iyi görünüyor ya. Mavi yeşil.
Çekilelim mi bir tane?
Dinozor kafasına benziyor bu. Bekle.
Hı. Hı.
Kaptırdın gidiyorsun.
Kaptır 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 kaptır.
Neredesin sen? Ha?
Çek dolum. Çek çek çek.
Yuvarlanıverirsin vallahi. Bura ufalanıyor.
Ha?
Ufalanıyor toprak. Aşağı aşağı basmaktan parmak uçlarım acıdı.
Evet, inişte.
Pardon.
Mikrofonumu kapatmamışım ya.
Çıktığımız zirve. Karşıda gördüğünüz yer arkadaşlar. İnişteyiz şimdi. Sert bir iniş oldu. Sonrasında güzel bir patika yol var. Oradan iniyoruz.
Tipim çok mu kötü?
Ezgi'nin de sümüğü akıyor bir yandan.
E, soğuk. Soğukta yürüdük o kadar. Şeyim açıldı, sinüslerim açıldı.
Arkadaşlar Şefik abi geçimini yürüyüşlerde kahve satarak sağlıyormuş.
Tchibo kahvesi.
Ne kadar abi fiyat?
seksen dört lira. Çok değil.
Elinize sağlık.
Hem de
Valla seksen dört biraz ucuz geldi ama.
evet olsun.
Yeni zamlardan etkilenmemiş daha.
Olsun.
Önceden almıştım.
Önce, <laughs> önceden zamlar gelmeden.
Tamam abi yeter. Teşekkür ederim.
Zam gelmeden önce.
Bu seksen liralık oldu. <laughs> seksen dört vermem.
Kestirdim mi?
Şefik abiye kilosu yüz elli liradan muz vereceğim.
Şefik abi zararlı çıktı.
İthal mi istersin yerli mi?
yüz elli yerli alayım, ithal
<laughs>
Ya <laughs> İthal biraz kasar bizi.
lira. İşçi maaşıyla yani zor biraz.
<laughs> Hı?
yüz lira.
Evet, böyle dağda bayırda biz.
sekseni düş, sen bana yirmi lira verirsin.
seksen liralık yiyeyim ben şuradan alayım.
<laughs> Diyor.
Sana muz satayım biraz.
<laughs>
yüze aldım, yüz elliye satayım.
yüz elli liradan muz var. Tezgahı kur hemen. Aha. Neler çıktı. Abi özelini ifşa ediyorum biraz ama kusura bakma.
Yani dur.
Tezgah. Kaç para bu?
Falan var. O tanesi beş lira.
beş lira, tamam.
İkili alınca yedi buçuğa düşüyor.
<laughs> Dedik ki Viki'ye de bir güzellik yapalım. Viki'ye de böyle bir dal yapacağız kafesine. Bunun üstüne konacak. Siz Balıkesir'de Pamukkale olduğunu biliyor muydunuz?
Bir anda Pamukkale'ye geldik.
Her yerden duman çıkıyor, görebilirsiniz. Baksanıza. Hortumlar biraz çirkin hale getirmiş ama bunlar büyük ihtimalle aşağıdaki pansiyonu besleyen hortumlar.
Evet, bayağı
Aşağıda bir sürü termal otel var. Aha.
Kokuya bak.
Kükürt ya bu bildiğin.
Hı hı.
kötü kokuyor kokuyor.
Gel abi, ne <laughs> fark eder. Oradan buradan.
Sıcaklığı nasıl acaba? Oo!
doksan yedi derece yazıyor. Uzak durun yazıyor.
Değil mi be? <laughs> Bak
Görmedin
Oğlum
doksan altı derece.
mi?
görmedim.
Uyarı tabelalarına dikkate al.
Hadi be.
Dokunmayın yazıyor her yerde.
Oğlum dokundum.
Aşkım ya.
Değil. Aslında daha yukarısı. Bak o çocuğun çıktığı yer.
Bu eskiden akıyormuştu.
Ha.
Kurumuş sonra bu hale gelmiş.
Ha.
Kayalaşmış iyice.
Hmm.
O taraf.
Hadi gidelim.
Evet. Buyur mikrofon.
Arkadaşlar
Ya ne diyeceğimi şaşırdım.
Ya öyle oluyor işte, al.
<laughs> Gayet, <laughs> yok yok, gayetten güzeldi.
Mikrofonu kendin tut istersen abi. Aynen.
<laughs> Hanımefendi nasıl geçti? <laughs>
<laughs> Herkes kaçıyor.
Gel Kübra nasıl geçti?
Ama sen kamera alacaksın ya.
Kübra.
Vallahi bugün hava çok güzeldi. Bak güneş hala ta gözümü alıyor. Mükemmel bir parkur. Yürüdük, yürüdüğümüze değdi.
Aynen.
Yani yürüyüş yaptığımızın farkına vardık. Her şey çok güzeldi. Bu ekibe ve bu ekipteki bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. <laughs> Siz bu kadar. <laughs>
Hadi.
Raporumu al, görmek üzereyim. Aşk dediğin parayla olmaz, bizde sevda cüzdana konmaz. Öyle demedim ya. Al aşkını, sok gözüne gözüne, görüşmeyelim güzelim. Üstüme gelme alkollüyüm, sonra götürür seni.